Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni video ile karşınızdayım. Videomuza başlamadan kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza destek olmak isteyenler de katıl butonu aracılığıyla kanalıma abone olmuş ve cüzi miktarda bir yardımda bulunmuş olursunuz arkadaşlar. Bu yardımları tamamıyla evcil hayvanlarıma harcamak istiyorum. Yeni türler, yeni ekipmanlar ve bunları sizlere anlatmak istiyorum. Katıl butonu özel. Katılan arkadaşlarımda da WhatsApp'tan hem sohbet hem de sorularınızı WhatsApp üzerinden yanıtlamak istiyorum. Kimler katıl butonuna katıldıysa WhatsApp aracılığıyla istediğiniz zaman bana oradan sorularınızı sorabilirsiniz. Böyle de bir değişiklik yapmak istiyorum artık. Hem sizler de katıl butonu ile bana cüzi de olsa bir miktar bağış yapmış olacaksınız. Bu da tamamıyla evcil hayvanlarıma harcayacağım. Sizlere daha güzel türler, daha güzel ekipmanlarla görsel bir zevk yaşatmak istiyorum. Şu an akvaryumda bildiğiniz gibi takipçilerim biliyor. Yunus beslemeye başladım. Yoğun miktarda yavru alıyorum. Şu an dişilerden zaten bir tanesi bu. Bir tanesi de bu. Şu an ağzında yumurta var. Bunlar yeni. Geçen gün ağzına yumurta aldı. Birkaç günlük bir yumurta aldı. Şundan haberim yoktu. Aynı şekilde bunda da bir ağzında yumurta var. Büyük ihtimalle birkaç gün oldu bunda. Çünkü balıklar yumurtlamaya başladığı zaman ardı ardına yumurtlamaya başlıyor. Yumurtlama süreleri aynı. Çünkü birini kusturuyorum, diğeri ağzına yumurta alıyor. Onu kusturuyorum, diğeri ağzına yumurta alıyor. Bu şekilde bir döngü var. Burada zaten yavrularım var arkadaşlar. Yavrularım da hızlı bir şekilde boylanıyor. Büyümeye devam ediyorlar. Aslında buradan bunları almam gerekiyor ama şu an akvaryumları bekliyorum. Takipçilerim bilir, eski videoları izleyenler. İki tane büyük boy akvaryum yaptırdım. 150'ye 55'e 45. Güzel büyük boyda bir akvaryum yaptırıyorum. Güzel olacak. 3 katlı olacak. Bakın burada şöyle burası biraz dağınık, kusura bakmayın. Şöyle bir set yaptırdım. Odamda şu an beklemekte. Üstleri biraz karma karışık, darmadağın, kusura bakmayın bu yüzden. Bunlar tabii ki zamanın geldiğinde bunun da videosunu çekeceğim.
Şu an sipariş aşamasında siparişler geldiğinde, akvaryumlar geldiğinde buradaki yunusları yeni aldım tanklara. Buradaki yavruları da buraya salacağım ki hemen hızlı bir şekilde boylansın. Neyse, konumuz bu değil. Konumuz arkadaşlar yavruları hızlı bir şekilde nasıl boylandırırız? Bunları anlatacağım. Yanık kalma ihtimalini en aza indirerek hızlı bir şekilde satış boyuna ya da besleme boyutuna, üretme boyutuna nasıl getiririz? Bunları size dile getireceğim. İlk önce beslediğimiz canlıyı besledikten sonra belli bir seviyeden sonra balıklarımız yavru vermeye başlıyor. Bunların bazıları yumurtayla, bazıları canlı doğuran şeklinde bizlere yavru olarak geri veriyorlar. Şimdi balıklarımızı yavrulattık diyelim. Gerek yumurtasını gerek canlı doğuran bir şekilde yavrularını ayırdık. Şimdi bu ekranda görmüş olduklarınız bir yunus yavrusu. Ben yunus yavrularını yumurtadayken kusturmuştum. Bunun videosunu da kanalımda bulabilirsiniz. Daha sonra bunların bir gelişme aşaması var. Bakın şu görmüş olduğunuz sarı sarı noktalar, kamera şöyle yapsak. Kamera şeyi bozdu. Heh. Bu görmüş olduğunuz sarı sarı noktalar yumurta kesesi. Bunlar belli bir süre boyunca bütün besinlerini, yaşamak için gerekli olan tüm enerjiyi bu keselerden sağlıyor. Bu keseler zamanla küçüle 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 buradaki balık haline, balık formuna geliyor. Yani artık kuru yem yeme aşamasına gelmiş oluyor. Şimdi ben bunlara kuru yem veriyorum. Ancak buradaki yavrularımıza kuru yem vermiyorum. Çünkü bütün enerjiyi buradaki keselerden alıyor. Şimdi bu hale getirdik diyelim ya da bunun gibi bir yavru elde ettik. Şimdi biz bunu hızlı bir şekilde nasıl boylandıracağız? Gerek böyle yunus yavrusu, gerek lepistes yavrusu, gerek vatoz, gerek çöpçü balığı yavrusu. Hiç fark etmez. Herhangi bir yavru balığı nasıl hızlı boylandırırız? Bunları anlatacağım. Şimdi arkadaşlar, ilk önce en en önemli unsur, balığınızı ne kadar değerli, yüksek değerli proteinli yemlerle beslersek o kadar hızlı büyür. Bu proteinden kastım nedir? Canlı yemler. Şimdi piyasadaki bütün canlı yemler kuru yemlere eşdeğer bir vitamin aralığına sahip değil.
Şimdi siz ne kadar kaliteli yem, kuru yem verirseniz verin, bir canlı yemin vermiş olduğu protein değerini veremezsiniz. Özellikle bir artemia, bir su piresi, grendel kurdu, kan kurdu, sirke kurdu, mikro kurt gibi canlıları balıklarınıza verirseniz, atıyorum kuru yemle 2 ayda büyüyecek olan balık artemia ile şu an sallıyorum 2,5 haftada almış olduğunuz boylanmaya eşit olacaktır. Bu ne demek? Hızlı boylandırma, zamandan tasarruf. Eğer ticaret olarak bu işe bakıyorsanız hızlı bir şekilde boylandırıp elden çıkarabilirsiniz. Şimdi bir balık artemia ile beslerseniz, bu arada canlı yem olarak en kaliteli canlı yem artemia'dır bana göre. Daha sonra kan kurdu, sonra mikro kurt, daha sonra grendel kurdu ve sirke kurdu geliyor. Bunlar tamamıyla balığınızın beslenme biçimine göre değişir. Mesela çok küçük, çok çok küçük balıklar ya mikro kurtla ya da sirke kurduyla bakabilirsiniz. Mesela melek balığının yavrusunu, çöpçü balığının yavrusunu, bir tetra yavrusu gibi çok minik yavruları sahip olan balıklara çok çok küçük canlı yemlerle besleyebilirsiniz arkadaşlar. Ama bir lepistes, bir ciklet yavrusu, bir vatoz yavrusu, bunları da işte grendel kurdu, artemia ya da ne bileyim mikro kurt, bunlarla besleyebilirsiniz. Çünkü ağız yapılarına uygun olan balıklardır. Şimdi ilk önce beslenme dedik. Birinci kural. Beslenme olarak ne kadar çok canlı yem verirseniz yavrularınıza o kadar hızlı yavru, hızlı boylanmış yavru elde etmiş olursunuz. Ben eskiden veriyordum. İlk yavrular olduğunda gün aşırı artemia veriyordum. Ama şu an uğraşmıyorum. Akvaryuma saldığım zaman tekrardan artemia vermeye başlayacağım. Şu an uğraşmak istemiyorum. İkinci altın kural, yaşadığı ortam. Yaşadığı ortam yavrularda belli bir süreye kadar küçük ortamda olmak zorunda. Neden? Çünkü yavru olduğu için çok fazla yüzmeyi bilmiyor. Bu yüzmeyi bilmediği için enerjisini yem aramakla geçirecek. Çok fazla enerji sarfiyat edecek ve büyümesi için gerekli olan proteini yüzerek harcayacak. Alan ne kadar darsa o kadar fazla yem bulur, o kadar fazla besleneceği için boylanmış olacak. Ama bir balığı sürekli küçük ortamda beslerseniz balıklarınız yanık kalır. Asla büyümez. Ne kadar yaşlanırsa yaşlansın çok çok küçük bir balık haline gelecektir. Örneğin şu an örnek veriyorum. Şu an mesela şu görmüş olduğunuz vatoz bir dişi vatoz. Atıyorum yaşı 5 yaşında olsun.
Ama örnek var mı? Şu an örnek yok ama atıyorum bu 5 santimlik bir vatoz diyelim. 5 yaşında diyelim atıyorum. 10 santimlik 5 yaşında bir vatoz da var. Şimdi ikisi de 5 yaşında ama boy farkı var. Bunun sebebi nedir? Akvaryumun hacmi. Akvaryum ne kadar büyük, ne kadar geniş, ne kadar derin olursa balıklarınızın boylanma olasılığı o kadar yüksek olur. Neden üretimciler balıkları havuzlarda büyütüyor? Neden havuzlarda boylanma yapıyor? Bu sebeple. Balık yaşadığı ortam ne kadar büyükse boylanması da o kadar hızlı ve güçlü oluyor. Şimdi ben bu yavru balıkları büyük bir yere almam gerekiyor ve zamanla daralıyor. Yeni akvaryumlar gelir gelmez bu akvaryuma bunu buraya saldığım zaman yani balıklar inanılmaz derecede boy atmaya başlayacak. Zaten bakın vatozlar dar ortamda sürekli yem buldukları için boylanmalarını görüyorsunuz. Çok ciddi bir şekilde vatoz yavrularım boy attı. Çünkü ben buraya ciddi miktarda kuru yem atıyorum. Yere düşenlerin büyük çoğunluğunu zaten vatozlar götürüyor. Geri kalanlarını da yunus yavruları yiyor. Yani bu çok ciddi bir beslenme demek. Çok fazla hemen aramadan direkt ağzına yem atıyorum. Öyle düşünün. Ama ben bu akvaryuma kuru yem attığım zaman bir savaş oluyor. Buradan vatozlar geliyor, buradan yunuslar geliyor. Atıyorum 5 tane kuru yem yiyeceğini yunuslar ve diğer vatozlar yüzünden 3 tane yiyor ve aç kalıyor, az büyüyor. Bunu burada engellemiş oluyoruz. Bunu demeye çalışıyorum. Diğer bir kural su ısısı. Akvaryumun su ısısı ne kadar soğuksa balıklarımızın büyüme olasılığı o kadar düşük olur. Şu an ben bu akvaryumda yunus besliyorum. Derece aralığımız kaçmış? Hemen sizlerle birlikte bakıyorum. 21 derece. Bir derece sapma payı var. Yani 22 derece. Akvaryumumuzun su sıcaklığı 22 derece şu an. Çatır çatır yavru alıyorum. Neden? Çünkü yunus besliyorum. Neden? Çünkü vatoz besliyorum. Yunuslar zaten soğuk suyu seviyor. Kafa yapıları sebebiyle de çok fazla kafa yapmaları istediğim için şu an akvaryumda ısıtıcısı 22 derece aralığında. Vatozlar da dayanıklı balıklar olduğu için ama bu derece aralığında bile ben çatır çatır bu vatozlardan görmüş olduğunuz gibi yumurta alıyorum. Olması gereken su sıcaklığı kaç? 26-27. 26-27 aldığım sıra ne olur? Vatozlar çok rahat eder. Ama yunusların kafaları Ya birazcık böyle sönmeye başlar ya da kafa yapmaları durur. Ben bunları istemiyorum. Kafalı yunus besliyorum. Yunusların kafaları muhakkak bu şekilde top gibi olacak. Ben bunu istiyorum. Durum bu. Başka ekleyebileceğim bir şey var mı? Balıkların beslenmesine çok dikkat edin. Atıyorum sürekli canlı yem verirseniz ne olur? Tam balıklarınız hızlı büyür. Sürekli proteini yüklediğiniz zaman da bu sefer de bağırsak sorunları, kabızlık sorunları çekebilirsiniz. Ne yapacaksınız? Bitkisel yemlerle de balıklarınızı biraz dengeleyeceksiniz. Diyete sokmuş olacaksınız. Atıyorum bir haftada 7 gün var. 2 gün protein, 2 gün bitkisel, 2 gün protein, 2 gün bitkisel gibi böyle sıralı bir diyet programıyla da balıkların sağlığını formda tutmuş olursunuz. Bu görmüş olduğunuz pislikler arkadaşlar tamamıyla yunuslar ve vatozların günlük yapmış olduğu pislik. Alan dar olduğu için bakın burada şişe var. Dış filtrenin hortumu cama doğru bakıyor. Buradaki pislikleri püskürtmüyor. Şuradaki dış filtreye götürmüyor. Bu gibi sorunlar yeni akvaryumlar geldiğinde hepsi hallolmuş olacak. İnşallah sağ salim akvaryumlar gelir. Bunları da sizlerin karşısında anlatmış, sizlere göstermiş olurum. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Takipte kalın. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.